Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahmacun yapmaya karar verdik ve şu an annem lahmacun açıyor. Böyle yuvarlak ekmek tahtası var. Onun üstünde açıyor. O zaman masaya yapışmıyor. Evet, yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Siz de evde lahmacun seviyor musunuz ben gibi? Ben çok severim. Şu an annem üzerine kıymasını sürüyor. Açtık da. Evet. Güzel bir şekilde sürülüyor. Üzerine kıymayı sürdük. Şimdi de Pyrex'e pişmek için koyuyoruz. Evet. Kapağını kapattık. Artık pişiyor. Evet, şu an bakalım lahmacunumuz pişmiş mi? Pişmiş mi?
Pişmiş lahmacunumuz.
Çok güzel. Bize afiyet olsun.
Altı da böyle güzel olmuş.
Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.